Herkese merhaba. Chernobyl Liquidator Simulator bu. Biliyorsunuz Çernobil dizisi vardı H B O'da. Çok ilgi görmüş. Çok büyük böyle yankı uyandırmıştı. Ben de orada tabii izlemiştim. O dizi bittikten sonra hatta yapılı, yani yayınlanırken bile Playway'den, Playway'in stüdyolarından yeni bir oyun bekliyorduk. Çernobil'le alakalı. Yani bir sürü oyun yapıldı tabii geçmişte ama Playway'in stüdyolarından çıkacak olan oyunları bekliyorduk. Tabii ondan sonra duyuruldu zaten bunlar. Bu farklı bir oyun. Bir tane daha var, bir tane daha var, birkaç tane daha var böyle Çernobyl'de geçen oyunlar. Farklı konsepte sahip oyunlar var. Şimdi Steam'de oyun festivali olduğu için bunun demosu paylaşıldı. Chernobyl Liquidator Simulator. Bu likidatörler şey yani direkt içeri girip işte kıyafetler ilk e, Çernobyl'de nükleer facia yaşandı girenler, işte bir şeyleri düzeltenler falan. Hatta işte toprak atanlar falan reaktöre. O insanları anlatıyor. Şu an demoda kısıtlı oynanış var. Sadece size oyun konseptini ve mekanikleri gösteriyor. Ortamı gösteriyor. Gerçekten çok güzel. Biz şimdi sıfırdan başlayalım yeni oyun diye. Ben ilk introyu falan bir şey konuşmuyorum. Hani bir izleyin o çünkü hızlandıracağım videoda. Ondan sonra biraz oynayalım, bir gösterelim yani. Çünkü çıktığında bayağı bir iyi olacak bu. Ve başladı şimdi. Solda zaten canı görüyorsunuz ve oksijeni görüyorsunuz. Yine su deposu yani şey kavanoz şeklinde olan da su. Arkamızda olan. Bak bu şu yan taraftaki. Bununla yangını söndürüyoruz. Arada dolduruyoruz belli başlı yerlerden. Şimdi burada da yine yangın söndüreceğiz. Arada böyle takılmalar ve şeyler oluyor, oluyor çünkü demo. Ama ortam birebir işte Çernobil.
This is Lieutenant Pravik.
Şimdi burada Türkçe desteği var.
Colleagues, something serious has happened at the power plant.
Bunlar çeviri olarak yapılmış.
There is a massive outbreak of fire all around the Block four building, including the top roofs.
Able yapıyor zaten bunları. Bize oyun tanıtıyor burada.
Obviously, the structure has partially collapsed.
İşte ikiye bastığınızda bir sonraki noktayı gösteriyor falan.
As we speak, the dispatcher is calling all units there, but we're first on the scene.
X tuşuna basarsınız falan diyor küçük lamba için. Haritadaki.
We need to find out what's going on and to approach the building.
Tabii bu olayın ilk saatleri patlamadan sonra.
You must break through the fire. Use the hose connected to the cylinder on your backs.
Zaten dizide de aslında yani diziyi şey baz aldım çünkü ondan sonra bu olaylar başladı biraz.
It will allow you to get to the power plant.
Playway tarafından. Hani bütün süreç, süreç aslında ona göre işte. Dizide nasıl yine itfaiye memuru giriyordu başta olaya. Ondan önce tabii yine test yapılıyordu. O reaktör yanlış bir şey yapıldı falan, önlenmedi. Zaten bakımsızlıktan falan şey olmuş. Mesela burada oyunu oynarken farklı odalara girdiğinizde bir sürü notlar var, raporlar var. Orada gerçekten işte kimin ne hata yaptığını, kimlerin nelerle uğraştığını, kimlerin neyi örtmüş, örtbas ettiğini falan yazıyor. Öyle şeyler var. Yani mekan tasarımında bu level design tarafı çok iyi. Ya belki dersiniz ki sürekli yürüyorsun ama şu an demoda kısıtlı bir mekanik var ama bunu Playway biliyorsun zaten bir sürü oynanış koyuyor, mekanik koyuyor. Yani bu çok önemli bir şey. Hem Doğu Avrupa için hem de işte Sovyet ya da Rusya için, Ukrayna için, dünya için zaten. O yüzden burada bir olay var yani bunu bu kadarını bile yapmalar açıkçası çok başka bir olay. Şimdi bak bire basıyorum. Bu yangını söndüreceğim. Çok yaklaşmıyorum çünkü canım gidiyor. Mavi oluyor. Tamam.
Buradan tekrar su doldurabiliriz. Mekan tasarımını yine görüyorsunuz. Ee, burada su tankından doldurabiliriz.
Colleagues, remember not to run out of water despite the damage. The facility should have the high-pressure emergency water supply system still intact.
İşte tesiste yüksek basınçlı acil su temin sistemi varmış. Hani sonuçta reaktörün olduğu bir yer, nükleer bir tesis.
Just find the hydrants and you know what to do.
O yüzden böyle nok- bazı yerde bunlardan var, kullanabiliyoruz. Şimdi gaz maskemiz var zaten.
Situation relies on us though, so don't forget about your safety.
G'ye basıp kullanabiliyoruz. Bunu çevirecek, hortumu takacak ve solda görüyorsunuz doluyor. İki tane e, şırıngamız var. Bunu yine ilk yardım dolapları var. Oradan toplayabiliyoruz.
Did you get a little burned or use those stimulants that were supplied to us some time back?
Uyarıcılığı kullanabiliriz hani bir şey yaralandıysak. C'ye basarak kullanabiliyoruz zaten şırıngaları. Şimdi e, buradan küreği de alacağız. Arkaya attık. Şimdi buradan gideceğiz. Orada birkaç yangın söndürmemiz gerekiyor. Hep olay zaten bu yangınları, engelleri açıyoruz. Zıplaya zıplaya gidiyoruz bir yerde. Kapıları açıyoruz falan. Yangınlar çıkıyor yine. Burada hop. Bu zaten şey değil mi ya? Reaktörün parçası değil mi bunlar? Etrafı bunlar saçılmış durumda şu an.
Do you smell that metallic taste? Something strange is going on. Kibenko fainted. Ignatenko is barely standing. There is
Şimdi o parlayan maddeler zaten reaktörden kopanlar. Bak solda var bir tane. Şimdi burayı söndürdük. Geri gideceğiz. Yeni görevi alacağız. Burada yine var. Maske takmazsanız oraya kadar gidemiyorsunuz bu arada.
good job putting out those fires, brother. This should make life easier.
Ve ilk hani artık etkisini gösteriyor şu an radyasyon. İçeri giderken de böyle bayılabiliyoruz arada. Belli noktalarda.
Evacuating everyone. Some technicians have been cut off in the attic, just below the huge cooling chimney at the very top.
Nükleer santral ekibine ulaşmaya çalışıyoruz. Üçüncü blokta onlar. Oraya giderken bir sürü, bir sürü yerden geçiyoruz zaten. Bayağı bir sıkıntılı ve zor bir yer. İşte bu kesiciyi alacağız. Kapıları açmamıza yarayacak.
Use of these tools, comrade.
Zincirleri falan kesiyoruz.
It's
Şuradan suyumuzu tekrar dolduralım.
Eyvah. Ya böyle ara sahneler var hep. Olayı daha iyi yaşatmak için. Bak şimdi çıkıyoruz ve burada yine bir sürü insan var. Blok blok zaten hepsine atılıyorsunuzdur. Hepsini tasarlamışlar. Yani bütün alanı tasarlamışlar. Şimdi bu turuncu parçalardan hep atlıyoruz. Bütün yerlerde var bu. Biraz da böyle belli ediyor kendini. Burada evet bir şırınga var. Onu alalım hemen. Ve, ve gene devrildi. Öksürüyor şu an, bir sıkıntı yok da. Ee, burada da yine bir ateş var. Maskemizi tekrar takalım. Burada bir yanıcı madde, bir şeyler yanıyor. Buradan suyumu doldurmak zorundayım.
Bunu şöyle devireceğiz. Şuradan iniyoruz. Oo, oo, oo. Bu arada bir zaten hortum. İkide böyle bir haritamız var. Bulduğumuz konumu gösteriyor. Blokları gösteriyor. Üçüncü blok şurada görüyorsunuz zaten. Yani dolanacağız, içeri gireceğiz. İyice gitti artık, tamam. Karakter değişmeyecek ya, yine buradayız. Arada böyle baygınlıklar geçiriyor normal. Daha da artıyor zaten bu etkisi. Çok zor yerlere giriyoruz çünkü. Abi bütün olayları zaten bize göstermeye çalışıyorlar. Yani bu olayı şimdi bak geldik. Kapı açılmıyor. Devam edeceğiz. Bak şu odaya girersek yine. Bak burada bir şey görüyorsunuz. Abi buradan da gidebiliriz bu arada. Ama dur bir dakika. Abi burada şey var. Yan, soldan gideceğiz. Bu arada orada da bir şey açacağız, onu söyleyeyim. Yani şöyle yukarı çıkıyoruz şimdi, tamam mı? Arkadaki de oraya çıkıyor zaten. Ben buraları dolaştığım için biliyorum. Böyle oo, bunu kıracağız.
Geldik. Burada da radyasyon var epey. Maskemizi takalım. Uuu. Işık da tabii bir şeyde vuruyor yine. Böyle gideceğiz. Geldik. Diğer tarafa geçtik. Şurada bak bir ilk yardım şeyi var. Şuradan alalım onu da. Kapıyı açacağız şimdi. Computer floor. Evet tamam, bilgisayar katına gideceğiz. O doğru. Buradan devam ediyoruz. Başka bir şeye bakıyorum da hani. Çünkü burada bazı şeyler var hani. Bu asansör boşluğu. Oradan da gideceğiz bu arada. Bak yine burada var. Bak dozimetrenin teslim edilmesi talebimizi gerçeğini kaçırdınız diyor. Yenileri gelmedi, elimizdekiler çalışmıyor veya ölçeği çok küçük. Elbette hiçbir şeyin olmayacağına inanıyoruz ama şey işte santrali güven tutmak için elimize geleni yapıyoruz. Evet, yok aşk. Ya bu ilk raporlar burada bulunuyor, görüyorsunuz. Bütün odalar tasarlandığı için birebir. Şimdi burada bir merdiven olması lazım. Aynı odaları yine şey katları görüyorsunuz zaten. Buradan yukarı tırmanacağız. Geldik. Buradayız. Elevator shaft diyor. Oraya doğru gideceğiz. Burada zaten bilgisayarda göreceksiniz. Şimdi bak buraya gelebilirim. Ya buraya binmeyeceğiz zaten de şöyle bir durum var. Bak burada radyo falan da var hatta. Yine burada bir belge var. Acil bir durum esasında yine R M, R B M K bin reaktör acil durum kontrolü için ne kadar süreli yeterli elektrik üreticini göstermek için bir güvenlik testi yapma talimatı demiş. Yine yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yapılacakmış hani. Hop yanlış yere basıyorum hep giderken. Ya şurada bir şeyler var, onları göstermek istiyorum da. Bir dakika, şu oda değil. Şu odada bir ikmal yapalım. Yani şunu alalım. Hatta başka bir yerde de bir şeyler vardı ama. Hani şuraya girersek bak buzdolabı ve yine burada bir şırınga var. Bunlar lazım olacak. Şu an kullanmıyorum ama sonuçta oyun yeniden başlıyor. Şu bilgisayar odasına tekrar girelim. Görüyorsunuz. Burada kapıyı da açabiliriz. Burada aldık bir tane daha. Bu zinciri kırabiliriz. Yine radyasyon var. Burada bayağı bir. İşte reaktörün merkezinde falan daha farklı durumlar tam sürümde olacak. Burada ha, bu kapıyı açtık şu an mesela, bakın işte bu kapıdan geri çıkabiliriz artık, tamam. O kapı kapalıydı çünkü. Bayağı bir oksijen azaldı ya burada. Sıkıntı büyük yani. Şimdi ne yapacağız orada ben size göstereyim. Aşağıya atlayacağız ya bildiğin. Tamam mı? Buradayız. Merdiven boşuna düş düşmeyeceğiz. Şurada şöyle atlıyoruz, tamam mı?
Hatta bir şırınga yapayım ya. Bu uyarıcıyı koyalım. Şurada şunu atlıyoruz. Şuradan da şunu atlıyoruz. Geldik. Karşıya atladık. Şuradan çıkacağız. Dışarı çıkacağız. Tamam, arkayı bir kontrol edelim. Ben şunları da alalım. Geldik. Bu merdivenden yukarı çıkacağız. Bir dakika, aynen. Buradan girmemize gerek yok ama isterseniz bunu açabiliriz. Şimdi buradan karşıya atlamamız gerekiyor. Tamam. Buradan da yukarı çıkacağız. Bu merdiven tırmanma olayı biraz garip. Buradan da karşıya atlıyoruz. Şimdi burada e, geldik. Burada bu kapıyı, mekanizmayı açmamız gerekiyor ama büyük jeneratör var. Onu açmamız gerekecek. O yüzden e, bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Nasıl yapıyorduk bunu ya? Ha, bu kapıyı kıracağız. Doğru, bu kapıyı kıracağız. Arkada jeneratör var. Açılacak o. Evet. Buradan karşıya geçiyoruz. Burada bir kapı var. Tamam, çalışmaya başlayacak. Bu aş- buradan aşağı atlayabiliriz. Şu an çalışıyor, görüyorsunuz sistem. Yani gördüğünüz gibi grafikler, bu kaplama modeller, yani her şey yani sanki gerçek bir yerdeymişsiniz gibi birebir Çernobil nükleer faciası simülasyonu. Bizim buradaki görevimiz tabii yani doğal olarak hani bir yeri dolaşmamız gerektiği için likidatör olarak dolaşıyoruz burada. Görevimiz bu. Hani zaten dizide bol bol bunları göstermişler nasıl olduğunu, yine bir sürü yerden izleyebilirsiniz. Burada basacak, açacak. Şimdi açmasa iyiydi aslında. Kapı kendi kendine açılacak. Çok iyi yani, görsel efektler falan sanki böyle triple A bir oyun gibi. Artık Play o noktaya geldi hani bu oyun motorunu iyi kullandığı için, artık kendi havuzunu oluştuğu için. Evet, buraya geldik.
Light coming out.
Hayatımda böyle bir şey görmedim diyor. Aşırı derece bir ısının yayılmaya başladığını bildirmiş. Burada bir bayağı bir şey var. Parlama var. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayacak zaten o olay. Düzenli aralıklarla oluyor gibi, gibi görünmesi sanki her zaman nefes alıyormuş gibi.
What is that just now? But it seems to be happening in the
Reaktörü kastediyor. Şimdi burada nasıl gideceğiz? Bir dakika, yangın yine ortam çünkü bak burada görüyorsunuz malzemeyi. Ya bu grafit değil miydi ya?
Oo. Oo. Tabi bunu biliyordum. Tamam, şuradan hemen atlayacağız, gideceğiz. Şuradan tırmanacağız yani abi. Yani işte geldik oraya şu an. O nükleer ekibin olduğu yere geldik, santral ekibin olduğu yere. Abi açması daha iyiydi ama. Evet, bu radyasyonu ölçen cihaz e, şu an açacak. Oo, full. Hani buradan daha fazla ileri gidemez zaten herhalde.
Bitti. Yani devamı tam sürümde olacak. Ara ara zaten bunlar demolar paylaşacaklar. Birkaç gün, birkaç bölümlük daha böyle görevler verecekler. Prolog versiyonu da muhtemelen çıkmadan önce paylaşılır. Oyun bitti gibi görünse de bitmemişti. Muhtemelen bir sürü şey var. Çünkü bayağı bir kapsamlı ve o olayı birebir yansıtıyorlar, aktarıyorlar. Performans zaten biz farkındasınız solda zaten otuz beş, otuz, kırk o civarda oldu hep iki K'da yüksek ayarlarda. Hani bunlar optimize edilse de yine ortam zor bir ortam ve önemli bir simülasyon oyunu diyelim. En böyle aksiyon demesek macera mı diyeyim, ne diyeyim. Playways'in yaptığı simülasyonlar biraz olayın dışına çıkmaya başladı. Yani simülatör şeklinde değil, hani bayağı bir oynatıyor sizi. Bunu bu oyun çıktığında alırsınız, oynarsınız. Olayı birebir yaşarsınız ve bence olayı yansıtmakta bayağı bir başarılı olmuşlar. Çünkü çok önemli bir olay. Sovyetlerin çöküşüne neden oldu. Ondan dönem sağlıkla ilgili bir sürü sıkıntı yaşattı. O süreçten itibaren yayıldığı için reaktörden o çıkan dumanlar vesaire radyasyon yayıldığı için Türkiye'ye kadar geldi, Karadeniz'e kadar. Steam'de şu an demosu var, oynayabilirsiniz. Ben sadece hani bir süreci göstermek için, hani kanalda da videosu dursun diye, hem de önemli bir şey ondan çekmek istedim. Çünkü akşamından önce oynadım ben, videoda yapamadım tabii. Yani bir şeyleri çözmek için adına. Yine diğer demolarda zaten var, burada bir sürü demosu var Playway stüdyolarında hani gelişen oyunların. Deneyebilirsiniz ama çok basit bir şey. Yani bunlar var şu an oyunda ama gelecekte bir sürü şey geliştirilecek, mekanikler daha da ortaya çıkacak. O radyometreyle işte o radyasyon ölçen o cihazla, ölçüm yapan cihazla ve diğer farklı şeylerle hani sonuçta likidatörler daha fazla hani olay yapan, daha fazla e, yere inmiş bir sürü görevi olan yani karakterler, insanlar diyelim. Onların hayatını yansıtıyor oyun. Onların hayatına aktarıyor. Bu sayede bir sürü olayı gösteriyor bize Çernobil nükleer santralinde yaşanan. Güzel olmuş. Yani güzel yani, hani ben bekliyordum oyunları yapılacağını. Daha sonra duyuruları geldi filan. Ama işte iyi olması gerekiyor ya. Basit olması gerekiyor. Yani kısa sürede çıkarmıyorlar zaten oyunları. Bayağı bir bekletiyorlar. Bayağı bir şey yapıyorlar. Böyle fırında bekletiliyor. İyice pişiyor oyunlar. Ondan sonra çıkartılıyor. Hoşça kalın. Görüşürüz.